Herkese merhabalar. Bugün sizlerle beraber Bursa'nın meşhur süt helvasını yapacağız. Öncelikle süt helvamızın sütünü hazırlayacağız. Sütümüz için şöyle tenceremizin içerisine 1,5 su bardağı toz şeker ilave ediyoruz. Arkadaşlar bu tatlı için 1,5 su bardağı toz şeker ideal oluyor. Ama az şekerli tatlı seviyorsanız 1,5 su bardağı yerine 1 su bardağı toz şeker de kullanabilirsiniz. Ve şöyle 1 litre süt ekliyoruz. Yani bir paket. 1 litre sütümüzü, yani bir paket sütümüzü ekledikten sonra şöyle 1 su bardağı kadar daha süt ekliyoruz. Bu arada bardağımızın ölçüsü 200 mililitre. Hemen şöyle sütümüzü bir kaşıkla karıştırıp ocağımıza alıyoruz. Evet, ocağımızın altı kısıkta şu an. Arada şöyle karıştırarak şekerimizin sütümüzün içerisinde erimesini sağlıyoruz. Sütümüzü kaynatmıyoruz arkadaşlar. Sadece ılıtacağız. Yani şekerimiz eriyene kadar ocakta tutacağız. Eridikten sonra kenara kaldıracağız ve soğumaya bırakacağız. Evet, şekerimiz eridi. Şimdi sütümüzün altını kapayıp kenara kaldıralım ve soğumaya bırakalım. Şimdi de süt helvamızın yapılışına geçelim. Tenceremizin içerisine 125 gram kadar tereyağı ilave ediyoruz. Evet, yağımız neredeyse erimeye başladı. Şimdi içerisine bir su bardağı unumuzu ilave ediyoruz. Ardından unumuzu kavurmaya başlıyoruz. Ocağımızın altı kısıkta bu arada. Ocağımızın altını en kısığa alıyoruz ve kısık ateşte kavuruyoruz unumuzu. Unumuzu 15 dakika ila 20 dakika arası kavuracağız arkadaşlar. Dakika tutarsanız iyi olur. 15 dakikadan sonra olmaya başlıyor. 16 oluyor, 17 oluyor. Ocağınızın performansına göre. Bu arada az önce de belirttiğim gibi en kısa alıyoruz arkadaşlar. Eğer yüksek ateşte kavurmaya başlarsanız ununuz çok hızlı bir şekilde yanacaktır. 15 dakikadan sonra kontrol edin. Kıvamına bakın. Kıvamı hafif böyle koyulaşmaya başlayacak. Çok fazla kavurmayacağız. Yani un helvası yapar gibi bayağı koyulaştırmayacağız unumuzu. Hafifçe döndükten sonra hemen sütümüzü ilave edeceğiz. Bu arada sürekli karıştırmamız gerekiyor. Asla bırakmıyoruz.
Evet, unumuzu kavurmaya başlayalı tam 16 dakika oldu. 16 dakika benim helvam için yeterli oldu. Unum istediğim rengi aldı. Tam olarak bu renkte olması gerekiyor. Şimdi hemen sütümüzü ekleyeceğiz. Öncelikle sütümüzün yarısını ekliyoruz. Sütümüzün yarısını ekledikten sonra hemen şöyle bir çırpıcıyla hızlı bir şekilde karıştırıyoruz. Arkadaşlar siz de ununuzu kavururken 15 dakikadan sonra kontrol edin. Eğer istediğiniz rengi aldıysa, yani görüyorsunuz rengini gösterdim az önce. O renkteyse yeterli demektir. 16-17 dakikaya kadar çıkabilirsiniz. 17 dakikadan sonra artık biraz yanıyor, neredeyse yanacaktır. Evet, hemen şimdi de kalan sütümüzü ekleyelim. Kalan sütümüzü de ekledikten sonra tekrar hızlı bir şekilde çırpmaya devam ediyoruz. Aksi takdirde unumuz topak olacaktır içerisinde. Şimdi ocağımızın altını biraz açalım. Çok kısık şu anda. Orta ateşe alalım. Orta ateşte sürekli karıştırmak suretiyle süt helvamızı pişirelim. Koyulaşmaya başlayıp kaynayıncaya kadar. Evet, süt helvamız yavaş yavaş kaynamaya başlıyor. Kıvamı da koyulaşmaya başladı gördüğünüz gibi. Şimdi süt helvamız tamamen kaynayıncaya kadar tekrar karıştırmaya devam ediyoruz. Bakıyoruz şöyle kabarcıklar oluştuğu anda hemen ocağımızdan alacağız. Daha yeni yeni kaynıyor. Evet, süt helvamız tamamen kaynamaya başladı. Görüyorsunuz kabarcıkları. Bu şekilde olduğunda oldu demektir. Hemen ocaktan alıyoruz. Ve hemen borcam tepsimize döküyoruz süt helvamızı.
Arkadaşlar ben süt helvamı pişirmek için borcam tepsi kullandım. Siz de isterseniz bu şekilde borcam bir tepsi kullanabilirsiniz. Ya da tek kişilik porsiyonluk kaplarda da pişirebilirsiniz. Süt helvamızı pişirmek için fırınımızın sadece üst ayarını açtık ve 250 derecede ısıttık. Yaklaşık açalı da bir 10 dakika oldu. Fırınımız tamamen ısındı. Şimdi süt helvamızı üst rafa yakın olacak şekilde yerleştireceğiz ve üzeri kızarıncaya kadar pişireceğiz.
Şöyle size fikir olması için de gösteriyorum. Üstten ikinci rafa yerleştirdim tepsimi. Bu şekilde üzeri kızarıncaya kadar güzelce pişecek. Dediğim gibi sadece üst ayarını açtım. Altını açmadım fırınımı. Sadece üzeri kızaracak çünkü.
Süt helvamız fırından çıktı. Çok hızlı bir şekilde pişiyor. Tam 5 dakikada bu hale aldı. Siz de mutlaka fırına verdiğinizde başında bekleyin. Aksi takdirde yakabilirsiniz. Şimdi ilk sıcağının çıkması için bir 5 dakika bekleyelim. Daha sonra kıvamına bakalım. Süt helvamızı servis tabağımıza aldık. Şimdi kıvamını göstereceğim. Kıvamını göstermeden önce de şunu belirtmek istiyorum. Arkadaşlar süt helvası ilk fırından çıktığında biraz akışkan bir kıvamı oluyor. O yüzden servis etmeniz biraz zor olabilir. Biraz ılımasını bekleyin. Bir yarım saat 45 dakika gibi bir süre bekledikten sonra çok rahat bir şekilde servis edebilirsiniz. Zaten süt helvasının özelliği de ılık tüketilmesi. Benim tatlım fırından çıkalı şu anda tam 45 dakika oldu. Hemen kıvamına bakalım. Tam kıvamında olması gerektiği gibi üzerine biraz fındık ve tarçın serptim. Tarçın bence bu tatlıya çok yakışıyor. Siz de isterseniz kullanabilirsiniz. Şöyle kıvamına da bakalım. Tam kıvamında oldu. Harika bir tatlı oluyor. Mutlaka denemenizi tavsiye ederim. Ayrıca videomuzu beğendiyseniz bize destek vermek için lütfen YouTube kanalımıza abone olmayı unutmayın. Tariflerimizi mutlaka deneyin. Deneyen herkese de şimdiden afiyet olsun.